Bize bir vaaz var. Ey kullarım, sizler çok sevdiğiniz evlatlarınızı benim yolumda eğer kurban edemezseniz, bir gün gelir kurban edemediğiniz evlatların kurbanı olursunuz. Eğer sen evladını efendim istikbal diye medreseye vermekten çekinirsen, Kur'an'ı okumayıp okutmaktan çekinirsen, benim emirlerimi yaptırmak yerine efendim istikbal adına onu gayrimeşru işlere sokarsan, kurban edemediğin evladın yarın gelir yetmiş seksen yaşına kurbanı olursun. O yüzden bize belki de söylenmek istenilen bu. Allah yolunda kurban edemediğiniz, kurban etmekten çekindiğiniz ne varsa bir gün olur onun kurbanı olursunuz. Sadece evlat değil, her bir şey. Allah'ın istediği gönülde başka bir şey olsun istemiyor.